Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Tecrid-i Sarih'ten 380 numaralı hadisten okumaya devam ediyoruz inşallah Teala. An Ebi Musa radıyallahu an kâle kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem a'zamun nâsi ecran fis-salati eb'aduhum fe eb'aduhum memşen vellezî yentazirus salate hattâ yusalliyeha ma'al imam a'zamu ecran minellezî yusalli sümme yenâm. Ebu Musa Abdullah bin Kays el-Eş'ari radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, namazdan dolayı nasın, insanların en büyük ecre, sevaba müstahak olanı, hak edeni, mescid-i cemaate derece derece uzaktan yürüyüp gelenleridir. Yani cemaatle kılınan bir mescide, bir camiye derece derece uzaktan yürüyüp, yani daha fazla, daha fazla uzak yerden gelenlerdir. İmamla beraber kılayım diye namaza muntazır olan kimse de, yani cemaat biraz bekleyeyim cemaatle birlikte kılayım diye namaza bekleyen, namaz muntazır olan da hemen kılıp yatıverenden daha büyük ecre nail olur. Daha büyük sevaba erer. Cemaate mesafeyi baid eden, uzak mesafeden, uzak yerden gelmekteki ecri azim, büyük mükafat, büyük sevap, adımların çokluğundan ve her hatveye, her adıma ecir terettüp eylemesinden. Yani her bir adıma, başka bir hadis-i şerifte var bu. Her bir kimse evinde güzelce abdest alsa, sonra namaz kılmak maksadıyla mescide gitse, yürüse, yürüyerek gitse, her bir adımına bir derece yükseltilir, bir derece sevap verilir, derecesi yükseltilir, bir de günahı hatası silinir hadisi var. Evet, işte her bir adıma ecir, mükafat terettüp etmesinden, hülasa ecirlerin meşakkat nispetinde olmasından ileri geliyor.
Yani ne kadar çok zaten bununla ilgili efdalul a'mali ahmezuha, amalin efdali, en faziletlisi, en güç olanları, zahmeti fazla olanlarıdır. Burada her ne kadar temel hadis kaynaklarında yer almayan rivayetin bilinen bir aslı isnadı yoktur diye böyle bir not düşseler de bu arkadaşlar bu şey değil, doğru değil. Ben baktım Acluni'ye, bununla ilgili aynı şeyi, manayı ifade eden bu kelimelerle yok ama aynı manayı ifade eden hadisler var, sahih hadisler var yani. Evet. Böyle hemen şey yapmışlar buraya, bu kelimelerle yok diyerek geçmişler. Halbuki hadiste asıl olan manadır yani. Evet. Hadis-i şerifin mantuku münifince ziyade-i meşakkat, ziyade-i ecir ve fazilete bahis olunca tatlı uykusunu bırakıp karanlıklarda sabah namazı cemaatine yetişmeye çalışanların ecri ne kadar olacağı bir dereceye kadar tahmin edilebilir. Yani bir ibadette ne kadar zahmet fazlaysa, meşakkati fazlaysa, ne kadar uzaktan geliniyorsa, ilgi alaka daha fazlaysa, dolayısıyla ona göre sevabı artar anlıyoruz. Tabii maksud-ı âli cemaat ile kılayım diye, o yüce maksat, o gaye, cemaatle kılayım diye vakti ihtiyarı geçirmek değildir. Evet. İmama intizar eden kimse, imam bekleyen kimse vakti ihtiyar içinde yalnızca yahut bila intizar imam ile beraber kılandan daha ziyade ihraz-ı fazilet eder. Yani namazın vaktinde kılınması, malum ilk vaktinde kılınması ile ilgili en hayırlı amel olarak da yine zikrediliyor. Li evveli vaktiha şekliyle, yani namaz vakti girince, girer girmez hemen kılınması gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha önce okumuştuk hadislerde. Efendimiz vakit girer girmez hemen bulunduğu yerde namazını kılarmış mesela bir zaman. Çünkü vakti ihtiyarı geçirmemek üzere intizarda da meşakkat olduğu gibi beklemede de meşakkat olunca Buhari'de la yezalu ahadukum fi salatin men tazara salate. Daha önce okumuştuk bunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yatsı namazında birisi onu meşgul etmişti. Bir kimse bir şey sormuştu. Birisiyle görüşüyordu. Belki melekti, bilemiyoruz. Farklı yorumlar vardı. Dolayısıyla namaz bir hayli geç kılınmıştı. Hatta mescitte bazı kimseler uyuklaya kalmışlardı. Biraz böyle başlar düşmüştü filan. Sizlerden her biri namaza intizar ettiği müddetçe hep namaz içindedir.
Yani demek niyette namaz olunca yolda da namazda, abdest almaya başladığı zaman da namazda, efendim, dolayısıyla yolda geçirdiği sürede bunlar hepsi namazda kabul ediliyor. Hadis-i sahihine binaen imama kavuşuncaya kadar geçen zamanlarında hep namaz kılmış gibi olur. Hadisin son kısmı uykusunu cemaate tercih ederek yatsıyı hemen kılıp yatan hakkındadır. Fukaha-i Hanefiye, Hanefi fukaha, fakihler fecirde isfar, yani biraz aydınlanma, böyle hemen erkenden değil de vakit girer girmez kılma şeklinde değil de biraz isfar. Eyyam-ı sayfin zuhrunda ibrat, yani yaz günlerinde onu öğle namazında biraz ebridu biz zuhur buyurmuş Efendimiz, biraz namazı serinliğe bırakmak, yani namaz vaktinin içinde yine namazı kaçırmadan. Asırda kursu şemsin tagayyüründen evvelki zamana kadar intizar. Yani ikindi namazında da güneşin yuvarlağının böyle bir sararma şeyine gelmeden, o parlak hali kaybolmadan, yani kerahat vakti kastediliyor burada. O zamana kadar bırakmadan ama biraz ertelemek yine. Ebridu bir zuhri bil efendim yine asır, bil asır, asır namazı, iki namazı içinde denilmiş yani. Yatsıyı da sülüsü leylin makabline kadar tehir etmenin eftaliyeti hakkındaki mezheplerini teyit için bu hadisten istihane ederler. Evet, yatsı namazda geciktirilerek biraz kılınabilir. Mahaza ziyade ecir olsun diye civardaki mescidi bırakıp, yani çok sevap kazanacağız diyerek çevredeki mescidi bırakıp uzak mesacide, mescitlere gitmenin eftaliyeti, daha faziletli olması, civardakinin körlenmesi gibi bir mahsuru olmadığına göredir. Yani mahallenin camiini bırakıp, çevremizdeki bir cami, mescidi bırakıp başka yerlere gidelim, bizim camide hiç namaz kılan olmasın, bu doğru olmaz diyor yani. Yoksa herhalde ibadet Rabbi İzzet'e tahsil edilmiş, yakın mescidi zikrullah ile mamur etmekteki ecir daha büyük olmuş olur. Evet. Yani mahallemizde böyle bir mescit varsa Allah için orada namaz kılmak ve o mescidi ihya etmek, şenlendirmek evet daha faziletlidir diyor.
An Ebi Hureyre'te radıyallahu an enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal beynema raculun yemşi bi tariqin vecede gusne şevkin alet tariq feakharahu feşekerallahu lehu fegafara lehu thumme kâle eşşuhedâ'u hamsetun el mat'unu vel mabtunu vel gariku ve sahibul hedmi ve şehid fi sebilillah ve bakil hadis tekaddeme. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki vaktiyle biri yolda giderken güzergahının üstünde bir diken dalı buldu. Onu alıp yoldan dışarıya attı. Allahu Teala bu amelini hüsnü kabul buyurup güzel kabul edip günahlarını mağfiret etti, günahlarını affetti, bağışladı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şüheda şehitler beştir. Taundan ölen, karın illetinden vefat eden, suda boğulan, yıkık altında kalıp ölen, bir de Allah yolunda şehit olan, yani katlolunan, öldürülen. Hadisin bakiyesi, geri kalanı yukarıda geçmişti diyor. Evet, bir nüshada feakazehu, bir nüshada hamsun. Şehit burada katil manasınadır ki, manayı hakikice şehit budur, işte budur diyor. Yani maktul olan, öldürülen, cephede, savaşta öldürülen kimse, asıl şehit budur. Hakiki yani, hakiki manasıyla. Bundan evvelki dördüne mecazen şehit denilmiş. Yani hakikatte değil de bunlar mecaz olarak şehit denilmiş. Şehit hükmündedir yani. Onlar indallah haiz-i mertebe-i şehadet iseler de, şehitlik mertebesini haiz yani elde etmiş iseler de dünyaca kendilerine şehit muamelesi edilmez. Şehit lafzı ya mef'ul manasınca meşhudun leh yahut fail manasına şahittir. Şehit kavramı, şehit lafzı yani bizzat onlar bu olaya şahitlik ettikleri için efendim veya kendilerine şahitlik edildiği için orada. Her iki takdire göre hazır bulunmak manasına şuhuttan yahut şehadetten müştaktır. Mef'ul manasını alınırsa hin mevtinde, ölüm anında yanında melaike hazır ve şahit oldukları, yani ölürken melekler onun yanında şahit oldukları için yahut da tarafı haktan, Allah tarafından duhulü cennetle lehine, cennete girmekle lehine şehadet buyurulduğu için bu nam ile, bu isimle tesmiye edilmiş, isimlendirilmiş oluyor.
Fail manasını alınırsa hay ve indallah. Evet, diri ve Allah katında hazır ve Hazreti Kuds'te bulunduğu yahut kendisine min tarafillah idad edilen keramat-ı azimeyi müşahede ettiği, kendisi için hazırlanmış olan büyük mükafatları, ikramları müşahede ettiği, ona şahitlik ettiği yahut da tekzib-i Resul fazihasını irtikab etmiş ümmetlerin aleyhine yevm-i kıyamette aleyhissalatü vesselam Efendimizle beraber istişhat olunacağı için şehit namı almış oluyor diyor. Evet, şehit fi sebilillah Hanefi'ye göre müşrikler tarafından katlolunan yahut marekede, savaş meydanında yaralı olarak ele geçen yahut da Müslümanlar tarafından zulmen katlolunup da katlinden dolayı diyet lazım gelmeyen, Malik, Şafii, Ahmet bin Hanbel'e göre mareke-i gazada, yani savaş meydanında küffarın katlettiği kimse diye tarif edilmiştir. Şehit tekfin olunursa da gaslolunmaz, yıkanmaz. Yani kefenlense de yıkanmaz. Bunda ehli ilmin ittifakı vardır. Yalnız Hasan Basri ile Said bin Müseyyep şehit gaslolunur demişlerse de onların bu hilafı mamulün bih değil. Yani bununla amel edilmemiş. Hanefi'ye göre şehidin namazı kılınır ki Abdullah bin Abbas'ın, Abdullah bin Zübeyir'in, Utbe bin Amir'in, İkrime'nin, Said bin Müseyyeb'in, Hasan-ı Basri'nin, Mekhul'ün, Süfyan-ı Sevri'nin, Evzai'nin, Şafii'den Müzeni'nin bir rivayete göre Ahmet bin Hanbel'in kavilleri, Hallal'ın kavli muhtarı da budur. Çoğunluğun görüşü bu şekilde. Malik ile Şafii ve İshak bin Rahuye'ye göre ise namazı kılınmaz. Hatta Nevevi Mühezzeb şehrinde namazı kılınmanın haram olması meczumdur diyor. Namazı kılınmanın haram olması kesindir diyor. Ehli Medine'nin de kavli budur. İbn Hazım ise bunu meşiyete bağlı görüyor ve istenirse kılınır, istenmezse kılınmaz diyor. Arzu edilirse kılınır, arzu edilmezse kılınmaz diyor. Şarihi Buhari Kirmani Şüheda'yı üç kısma taksim ediyor. Yani Buhari'nin Kirmani adında bir şarihi şerh edeni var. O üç kısma ayırıyor. Bir, dünya ve ahiret şühedası ki küffar ile mukatele ederken, savaşırken, dövüşürken fi sebilillah katlolunanlar, Allah yolunda öldürülenler, asıl şehit bunlar. İki, yalnız ahiret şühedası ki bu hadiste tadat buyurulan, hadiste zikredilen, sayılan diğer dört nevi şüheda bunlardır. Bunlara olan muamele-i şer'iye diğer envat-ı müslimin gibidir. Yani bunlara ekstra bir muamele yapılmaz. Dolayısıyla bunlar aynen kefenlenir, yıkanır, cenaze namazları kılınır.
Üç, yalnız dünya şühedasıdır ki, dünya şehitleridir ki, haklarında ahkam-ı şehit cereyan ederse de, yani bunlar şehittir denir, hüküm öyle verilirse de, nefsül emirde, hakikatte, gerçekte şehit değillerdir. Bunlar kaçarken marekede maktul düşenler, yani kaçarken, savaş meydanından kaçarken öldürülenler yahut ashab-ı gululden olarak, yani ganaimin, ganimetlerin taksiminden evvel bir ganimeti benimseyip beytül male teslim etmeyenlerden oldukları halde, yani bunlar ganimet, toplanmış olan ganimetten aşıranlar, oradan bir şeyler gizleyen, çalanlar. Marekede katlolunanlar yahut da ilahi kelimetullah kastı olmaksızın yalnız bir garaz-ı dünyevi için, bir dünyevi bir maksat, bir iş için mukatele ederken, savaşırken, yani birisiyle kavga ederken ölenlerdir. Ebu Hureyre'nin buradaki rivayetinde fi sebilillah olan şühedadan başka o mertebeyi haiz dört türlü şehit daha tadat buyurulmuştur. Lakin İmam Malik'in Muvatta'daki rivayetinde şüheda 7 olarak gösterilmiş olup, onda burada 5. olan şehit fi sebilillah zikredilmemiş ve burada olmayan sahibi zatil cenbi vel hariki vel mer'atu temutu bi cüm'in. Zatul cem'ten ölen, ateşte yanan ve gebe olan, gebe yahut henüz bikir iken, bakire iken ölen kadın da sayılmış, ziyadesi sayılmış. Ebu Davud'un, Nesai'nin, İbn-i Hibban'ın, Hakim'in, Cabir bin Uteyk el-Ensari radıyallahu anhuma'dan merfuan rivayetleri de Malik'in rivayeti gibidir. Yalnız burada bunlarda şüheda fi sebilillah katlolunandan başkaca 7 olarak tadat edilmiş, sayılmış. İbn Mace'nin İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan merfuan rivayetinde de mevtul garibi şehade, garibin yani bir memlekette yabancı, kimsesiz olanın mevti şehadettir denilmişse de rivayet zayıftır diyor. Keza İbn Abbas'ın merfuan rivayetinde men aşika ve affe ve ketemehu sümme mate mate şehide. Her kim aşka tutulur, afif davranır, iffetiyle, ismetiyle davranır, aşkını ketmeder, aşkını da saklar, gizler, sonra ölürse, aşktan ölürse şehit olarak ölür. Evet deniliyor. Lakin bu da tazif edilmiş, zayıf kabul edilmiş. İbn Asakir'in yine İbn Abbas'tan rivayetinde şüheda meyanında ve şeriku ve ma'kelehu seb'u. Şerik ile canavarın yaraladığı, da tadat buyurulmuş. Şerik, tükrüğü genzine kaçıp boğulan demektir. Enteresan bir şey. Geçenlerde biz bir yakınımızda oldu böyle bir mesele. Yani yadırgamayın bunu. Birden öksürürken öyle birden genzine kaçıyor şeyi, balgamı bir şeyleri ve birden sararıp soluyor, bayılıp düşüyor yani. Sonra birisi müdahale ediyor. Arkadan arkasına geçip kollarını şeyip karnına birden bastırınca çıkarıyor ve o şekilde kurtuluyor. Yoksa ölüp gidecekmiş yani. Evet. Bu biraz daha var ama azıcık müsaadenizle şunu da bitirelim inşallah. Bu hadisten yoldan imatayı eza, yani yolculara zahmet verecek şeyi ortadan kaldırıp atmaktaki fazilet anlaşılıyor. Memleket halkının rahat rahat seyahat edebilmeleri için turuk umumiye inşasıyla, yani genel yollar inşa edilmesiyle hüsnü muhafazası, o yolların korunup kollanması elbette imatayı eza nev'inin alalarından sayılmalıdır. Yani ben hep düşünmüşümdür bu, yani Efendimiz bir yolda, bir patika yolda orada insanların geçmesine rahatsızlık veren bir şeyi kaldırmayı nasıl bir imanın bir cüz'ü olarak zikrediyor veya ona bir değer atfediyor. Bir de düşünün ki otobanlar yapılıyor, güzel yollar yapılıyor, yollar sürekli muhafaza ediliyor, onlar korunuyor, kollanıyor filan. Bunlar değil mi ne kadar daha önemli. Ebu Hureyre'nin 9. olarak bu kitapta sevk edilen el imanu bid'un ve sittune şubeten vel hayâ'u minel iman. Evet, yine vel hayâ'u şubetun minel iman hadisinde bazı tariklerden gelen rivayette fe aftaluha kavlu la ilahe illallah ve ednaha imatatul ezanit tarik. Bu şubelerin eftali, yani 70 küsur, 60 küsur, 70 küsur şubedir iman dedikten sonra en faziletlisi la ilahe illallah demek, ednası en alt seviyesi de yoldan zahmet verecek şeyi uzak tutmaktır, kaldırıp atmaktır ziyadesi vardır. Bir diken parçasını yoldan atıp atmak kadar kolay bir amel Hak Teala Hazretlerinin şükür ve gufranına, güzel karşılamasına, bağışlanmasına bahis olursa ve sebep olursa daha ehemmiyetli amalin, yani bundan daha önemli olan yollar inşasının, yolların korunup kollanmasının, tamir edilmesinin, bakılıp görülüp görülmesinin indallah mükafatının ne olabileceği artık tasavvur edilsin diyor. <clears throat> Efendim mebtun tercümesidir ki kamus tercümesine göre karın ağrısına müptela kimse demektir.
Karın ağrısı. Yani bundan artık bağırsaklarda kolon kanseri midir, başka şeyler midir? Şarihler de ishal ve istiska gibi karın ağrılarından biriyle vefat eden diye tefsir ediyorlar. Yani bunların bugün biraz daha doktorlar tarafından açılıp şu şu hastalıklar olabilir denmesinde yarar olabilir. Bu hadisin mabadi yukarıda geçen 366. hadistir. Yukarıda Buhari'de bu hadis rivayet edilirken mabat olarak ve kâle lev ya'lemun nas diye öteki hadis rivayet ediliyor. Hulasa buradaki rivayet 5 hadisi müştemil olmuş oluyor. Bir diken dalı kıssası, iki şüheda hadisi. Hadiste istiham yani Kur'a hadisi, Kur'a çekme istiham. 4 yine o hadiste tekrar edilen tehcir hadisi. 5 yine o hadiste tekrar edilmiş olan hab yani emekleme hadisi. Yani siz efendim <clears throat> emekleyerek yatsı namazına veya sabah namazına gelirdiniz diyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Okumuştuk o hadisi şerifi, hatırlarsanız katılanlar hatırlayabilir. Evet, azıcık da dua okuyalım inşallah iftara doğru. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. <clears throat> Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azame mağfiretik ve selamete min kulli ithm vel ganimete min kulli bir vel fevze bil cenneh ve necate minen nar. Allahümme la ted'a lena zemmen illa gafarteh ve la hemmen illa farracteh ve la deynen illa qadayteh ve la haceten min havaicid dünya vel ahire hiye leke rıdan illa qadayteha ya erhamer rahimin. Allah'ım üzerimizde bağışlamadığın bir günah, gidermediğin gam ve tasa, ödemediğin borç, rızana uygun olan dünya ve ahiret ihtiyaçlarından yerine getirmediğin bir ihtiyaç bırakma. Ey merhametlerin en merhametlisi ya Rab, senin merhametine muhtacız. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve na'udhu bike min şerri ma ista'azeke minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme inna na'udhu bike min en nüşrike bike şey'en ve nahnu na'lem ve nestağfiruke lima la na'lem. Allahümme rabben nebiyyi Muhammedin iğfir lena zunubena ve ezhib gayza kulubina ve ecirna min mudillatil fiten. Allah'ım bile bile sana bir şeyi ortak koşmak, şirk koşmaktan sana sığınırız. Bilmediğimiz şeylerden de yine senden mağfiret dileriz. Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi olan Allah'ım günahlarımızı bağışla, kalplerimizin gayzını, hiddetini gider ve dalalete atan fitnelerden bizi koru. Ey hafız ve hafiz olan Allah'ım bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelecek her türlü bela ve musibete karşı koru. Fark etmeden altımızdan gelecek felaketlere karşı da senin azametine sığınıyoruz. Allah'ım içinde yaşadığımız beldeyi, beldenin bereketiyle bizi rızıklandır. Bulaşıcı hastalıklarından, her türlü fitnesinden, azabından, dehşetinden bizleri koru. Bizi beldemizin insanlarına sevdir, beldemizin salih insanlarını da bize sevdir. Allah'ım bulunduğumuz yeri bizim için bereketlendir ya Rab. Ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Ya Rab, muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye hep rahmetinle muamele et. Ona hayırlı, bereketli uzun ömürler nasip et. Sıhhat ve afiyet lütfeyle. Her türlü insi ve cinni şeytanın, amansız düşmanların hilelerinden, tuzaklarından, komplolarından, iftiralarından, Ya Rab, kötülüklerinden onu ve bütün kardeşlerimizi muhafaza eyle. Münafıkların nifakından, hainlerin ihanetinden siyanet buyur. Ya Rab, tutuklanan, hapsedilen, derdest edilen, mescun kardeşlerimize, tevkif edilen, mevkuf kardeşlerimize, hürriyetleri kısıtlanan, bir yerde hapsedilen kardeşlerimize, darda bırakılan, mustar, çaresiz kardeşlerimize, gadre, haksızlığa uğramış mağdur kardeşlerimize ve mazlum zulme, zalimin gaddar eliyle zulme maruz bırakılan mazlum kardeşlerimize tez zamanda serbest kalmalarını ve hak ettikleri hürriyet ve imkanlara kavuşmalarını lütfeyle ya Rab. Bunu senden diliyor, bunu senden bekliyoruz ya Rab. Allahümme Rabben nas, muzhibel be's, işfe ente şafi, la şafiye illa ent şifaen la yugadiru sakama. Allahümme inna na'udhu bike minel baras vel cunun vel cüzam ve min seyyil eskam. Bismillahillezî la yadurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Allahümme Rabben nas, ya hayyu ya kayyum, bi rahmetike Nestağîth. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ihvanihi minen nebiyyin vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.